Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizce ne yapıyoruz? Kupama bir bakın bakayım. Ve sizlerle birlikte yirmi beş bin oluyoruz. Bu arada arkadaşlar bekle videodayım. Ya da gel. Alalım. Ee, arkadaşlar bu benim arkadaşım. Videoya ne söylemek istersin? Arkadaşlar bu arada beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar e, bana e, şey raf çıktı. E, raf çıkmadan önce ben baz almıştım zaten. E, Profesör size söylemiştim. E, şey sonra yirmi dört bin oldum işte. yirmi dört bin beş yüz dedim ben yirmi beş bin yaparım. Bir de üstüne raf çıktı. Buradan bir yirmi beş bin yapıştıracağız. Sizinle birlikte Laz kulübüne, Y B C'nin kulübüne ve Mo'nun kulübüne girmeye çalışacağız arkadaşlar. Ee, arkadaşlar gireceğim ama bu videoya bayağı like istiyorum arkadaşlar. Mesela tamam sizi çok şey yapmayayım. otuz like atın arkadaşlar. Bu sefer otuz like atın ben gireceğim. otuz like atın ben gireceğim. Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de beğeni. Teşekkür ederim. Ederiz. Hazır. Şuradan çift, çift açalım. Sen istediğini al kanka. Bak tamam ben ben öğrenirim yani. Sen buradan Blue'yu seç. Kulüpte vay be beni reddedi. Aga yapacak bir şey yok yani arkadaşımız. Arka, tam kayıt devam ediyor. Arkadaşlar bu arada lütfen beğeni atmayı unutmayın. Yanımdaki arkadaşıma da çok teşekkür ederim. Yardımda bulunuyor. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonunda yirmi beş bin oluyor. Yeter artık be. Herkes yirmi bin üstü. yirmi beş bin oluyor. Ben de bir olayım yani. Dislike. Hadi bakayım. Ben ne yapıyorum be burada? <laughs> İnşallah kazanırız ya.
Şunu bir alalım. Işınlanır falan filan. Işığımıza da artar. Oğlum bir kazanamadık ya. Ay. Kutu basıyorum artık. Hadi. Ay. Aa, öldü. Neyse ben biraz ileri alayım ya. Yani durdurayım kaydı biraz. Ölsünler.
Düz beyaz yok zaten bizim için.
Arkadaşlar pardon ee, şey açmayı unutmayın.
La düz olmasın.
Bakayım kayıt devam. Kazandık ya. İyiydi.
Da goç istemiş.
Tamam arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar pardon. Ee, şey kaydı açmayı unuttum. Birinci olduk. Şuradan da göstereyim. Bak bayağı iyi oldu bak. Ee, tekrarı gelmedi şu an. Tamam sonra gelir. Neyse arkadaşlar inşallah son maçımız. Bakayım kayda aynen. İnşallah son maçımız. Bunu da bir kazanalım. Sonra bir yirmi beş bin geliyor. Gelir mi? Geliyor.
Kaç binsin?
Ha?
Kaç binsin?
yirmi dört bin dokuz yüz doksan dördüm.
Sen mi?
Hı hı. İnşallah hadi. Amber geldi. Sen nereye geliyorsun ki? Bir git şuradan. Lan. Ölmedi bu. Ya. Olmadı be. Öyle olmadı. Anam.
Oo, yakışıklı var.
Aga be. Altımda öldüm ya. Kanka sen saklan oradan biraz. Tamam kaydı devam. Ben yine durdurayım kaydı sonra başlatayım ya. Arkadaşlar ya üçüncü olduk. Arkadaşlar buna da ikinci olduk. Ve yirmi beş bin geldi. yirmi beş bin kupa geldi. Şaka gibi lan. yirmi beş bin. Arkadaşlar yirmi beş bin oldu. Çok güzel oldu. Görüşürüz. İyi günler. Bay bay.